Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Bloodborne severler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Astral Clock Tower'dan devam edeceğiz. Bir önceki bölümde Lawrence'ı aradan çıkarmıştık. Niye buradan gidiyorum? Şurada direkt kestirmemiz var. Hop. Şimdi bu kulede belki, yani isteyerek değil ama belki istemsiz olarak atladığım itemler olabilir. Lütfen atladığım önemli bir item olursa sizler yine yorumlarda bunu belirtin. Tıp, tıp. Ben bu amcayı her türlü öldürüyorum. Ama öldürüp öldürmemek size kalmış. Pıt. Tekrar bu odaya gelirsek vesaire diye aslında biraz öldürüyorum diyebilirim. Şimdi diğer asansörü kullanmaksızın aşağı düştüm mü? Düşmedim. Bakın gel bakayım buraya. Yaklaş. Hop. Aynen. Buradan şuraya yuvarlanabiliyoruz. Tık. Eğer ki şuraya gelirseniz gökten kafanıza iki tane fare düşecek. Bunlar normalde kulenin en tepesinde bulunan fareler. Yani eğer ki ölmeden şu an kulenin tepesine gidebilirsem bunları kesmiş olmak işimize yarayacak. Gidemezsem artık onu tekrar kulenin tepesinde öldüreceğiz. Nerede ne olduklarını göstereceğiz. Yani söyleyeceğim, ifade edeceğim. Burada yine bir tane pasif hareket etmeyen bir şeyimiz var. Karakter var. Oradaki ayçiçeğine dokunmaya çalışıyor kendisi. Şimdi buradan şöyle gideceğiz. Aynen. Şimdi burada sol taraf nasıl çıktı dışarı bilmiyorum ama evet. Bir tane psikopat var. Demeye kalmadan kendisi bir şekilde dahil oldu yani şey. Böyle bakayım. Burada tekrar bir saniye, o değil. Şu. Çıt. O kapının yanında duruyor. O atlayan bir diğeri ileride şu an gördüğünüz gibi şu an üzerimize atlayan arkadaş. Bunlar biraz daha şeyler, agresifler diyebilirim. Dışarıda karşılaşmış olduğumuz versiyonlara göre. Bunlara karşı dikkatli olmakta fayda var. Decorative Hunter'ı aldık. Şuradan yukarı çıkacağız. Aynen, asansörümüz burada. Asansör diyorum ben, merdivenimiz burada. Bu merdivenden çıktığımızda aynen tekrardan şeye gelmiş olacağız. Bu arkadaşların olduğu mekana gelmiş olacağız. Şimdi hop. Şu kısımda alacağım sanırsam iki item daha vardı. Onları da alayım. Yani aşağı düştükten sonra oraya nasıl geri giderim diye merak ediyorsanız yolu bu. Pıt.
Pıt. Şu item'ı almadan gitmiş olmak biraz yanlış oldu. Ve ben bir merdiven daha vardı diye hatırlıyorum. O yüzden aslında böyle afallamış oldum diyebilirim. Şeyi yanlış yapmak istemiyorum. Burası şu an henüz o tarafa bağlanmıyor değil mi? Evet, bağlanmıyor. Güzel. <laughs> Burada dediğim gibi yani yukarıda bir mekanik çalıştıracağız ve merdivenlerin falan yerleri değişecek. Şey denilebilir. Anor Londo'daki Duke's Archives'da benzeri bir mekanik vardı. O belki örnek verilebilir. Yani Duke's Archives'daki o merdivenlerin çevrilmesi yapısı Dark Souls 1'deki. Hani burada biraz bu mekanın o evrilip çevrilmesi ona benziyor diyebilirim. Şimdi onunla bir işimiz yoktu. Tamamdır. Buradan bu sefer artık şeye çıkabiliriz. İkinci shortcut'ımızdan yukarı çıkabiliriz. İkinci shortcut'ımız kim şurası? Tık tık. Merdivenlerden yukarı çıkarak shortcut'tan yukarı çıkıyorsanız şurada bir tane geçiş var. O geçişe birazdan gideceğim. Veya evet, oraya birazdan gideceğim ya. Şu an şey yapmayayım. Burası böyle kalsın. Şimdi şuradan önce şu amcayı aşağı fırlatalım. Tarama tüfekli amca o. Bize saldıran. Ölmedi demek ki aşağıdan saldırmaya devam ediyor. Şimdi burada bunların kafasız versiyonları var. Bunları hafife almayın. Bunlar böyle pat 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 vurarak ilerlemeye çalışıyorlar. Benim bu arada canım bayağı gitmiş, ben fark etmemişim. Pat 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 vurmaya çalışıyorlar. Bunlara karşı dikkatli olun. Çok dert değil de yani hani dikkatli olun. Tuzağa ilerleme, tuzağa ilerleme. Heh. Buraya gideceğim. Şu yerdeki yine kare olarak çıkıntı olarak gözüken yer yine tuzak. Ona dikkat edin. Buradan blue eliksirlerimizi aldık. Sonrasında tim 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 şuraya girelim. Şimdi aynen. Şunlara benzer iki tane özel yaratıkla karşılaşacağız. Özel olanlar ölmüyorlar. Flip flop flip flop deyip deyip duruyorlar. Özel bir, yani şu enlarged head'i kafanıza takabilirsiniz. Bunlara benzersiniz. Aklınızda bulunsun. Aa, bunu unuttum. Okey, ama öldürme beni. Yeter. Teşekkürler. Seni unuttum ben. Şöyle ki hemen göstereyim. Kapının tam üstünde bu arkadaş bulunuyor. Silahınızla bir tane ateş etmeniz yeterli ya da kafasına molotof fırlatın. Rahat bir şekilde kendisini öldürürsünüz. Sorun çıkaracağını zannetmiyorum sizlere. Şimdi buradan aşağı düştüğümüzde tekrar yukarı çıkacağımız yere gidiyoruz. Okey. Tık.
Bakayım. Doğru mu hatırlıyorum? Aynen. Biz buradan yukarı çıkıp sağdan aşağı inerek shortcut'ın olduğu yere bizi taramalı Gatling Gun diyeyim. Gatling Gun olan amcanın olduğu yere gidiyorduk. Şu an şuradan yukarı devam ediyor olacağız. Yine burada bir tane psikopat abimiz var. Wow. O bana nasıl vurdu bilmiyorum ama ben de psikopat gibi açıkçası şu an. Evet. <laughs> Visceral almaya çalışıyorum. <laughs> Güzel. Charge'layabilmiş iyi oldu. Charge'layabilmiş olmak iyi oldu. Charge'layamamış olsaydım sıkıntıydı. Şimdi şuradan bu merdivene tırmanıyor olacağız. Yukarıdan kafamıza atlayan iki tane fare var demiştim. O fareler yine burada bildiğim kadarıyla şey yapıyorlar. Volta geziyorlar. Sıkıntı olabiliyor. Burada gideceğiniz yer tamamen size kalmış. Ben bu yönü tercih ediyorum. Buranın sıkıntısı var. Burada evet karşımıza bir tane karga geliyor. O kargayla yani bir vuruşta öldüremiyorsanız kargaya savaşırken burada aşağı düşüp ölme ihtimaliniz çok yüksek. Şimdi yapacağımız şey şu. Hop, dümdüz karşıya geçiyorum. Saldır. Yani o dar alanda durmamak için karşıya geçiyorum. Hızlı bir şekilde koşmakta fayda var çünkü bu fareler burayı böyle şey yapıyor. Yani şu demirler üzerinde sürekli olarak hareket ediyorlar. Şurada bir tane yine karga var. Yukarıdan aşağı atlayıp bize pusu kurmaya çalışan. Atlamadığında denk gelmişliğim var bu arada. Yani her zaman atlıyor diyemem. Ama bakalım atlayacak mı? Atlamadı. Bu amca yine pasiflerden bir tanesi. Kafasını vura vura ölmek üzere. Tamam. Şimdi o karganın yanına gideceğiz. Kargadan guidance şeyi düşer. Nedir adı? Gerçi bir dakika, burayı çevirmeden önce aşağıdaki Hunter şeyini yapmadım aslında ben. Tamam, bir dakika. Aşağıda bir şey atlamış olabilirim. Atlamış olmak istemiyorum. Atlamış olabilirim. Aslında aşağıda direkt bir şey atladım. Bir Hunter fight'ımız var. O Hunter fight'ını yapmak niyetindeyim. Şu an bu şeyi görmezden gelebilirsiniz. Çok dert değil. Şunu aşağı atlayalım. Buraya tekrar geleceğim. Bir yan quest için bir karakterin yanına gitmemiz lazım. Bir Hunter fight'ımız var. O fight'ı yapmak istiyorum.
Şu an atlamışım. Atladım da yine fark ettim. Kendisi şurada aynen. Oraya gidiyor olacağız. Oraya düşmek için buradan mı atlıyorduk? Yani buradan atlayarak da oraya gidebilirim. Bir dakika şöyle yapalım. Ben bu amcayı aradan çıkartayım. Burada arkada vardiya gezen var mı? Yok. Okey. Aynen şu bölgeyi atlamış oldum. Şimdi burada bir tane Hunter var. Silahımızı bufflayalım. Biraz sıkıntı çıkartabilir. Ne yalan söyleyeyim. Poison dartlar falan fırlatıyor. Yani burada en güzeli kendisini rushlamak. Diğer Hunter'larda yapmış olduğumuz gibi. Silah ne yazık ki diyecektim ama yanlış olacak ne yazık ki cümlesi. Silahı diğer Hunter'lara nazaran çok çok daha az damage vuranlardan bir tanesi. Ama hani kendisini hallettik. Alan dar olduğu için bu arada biraz zorluyor diyebilirim. Aynen. Flip flop. Burada bir tane flip flop'umuz var. Kendisiyle konuşabilirsiniz. Şimdi bu flip flop olmuş arkadaşlar ölmüyorlar. Bunlara saldırınca Brain Fluid diye bir şey alabiliyoruz. Tek seferliğe mahsus olarak. Gördüğünüzde tekrar kendisi doğuyor. Tekrar kendisi konuşabiliyorsunuz. Hani eğer ki lore anlamında bir diyalog almak istiyorsanız kendisi konuşabilirsiniz. Şimdi ben orayı nasıl skiplediğimi anlamaya çalışıyorum. Halbuki başlamadan önce notlara bakarak ilerlemiştim. Ta tepeye gidince aklıma geldi burayı atladığım. Tamam, burası şey. Okey. Burası o aralıktan geldiğimiz yer. Yani asansörde aralıklı bir yer vardı. Biz asansörde yukarı çıkarken şuradan göstereyim. Burası asansör boşluğu. Burası asansörde yukarı çıkarken veya aşağı inerken aralıklı bir yer vardı. Aralıklı yerden geçtiğinizde buraya geliyorsunuz. Buraya gelmek dert değil. <laughs> Önemli olan şu karşı tarafa nasıl gittiğimizdi. Buraya atlamışım gibi gözüküyor. Karşı tarafı şeyi çevirdiğimiz zaman açılıyor karşı taraf. Okey. Tamam, doğru hatırlıyorum. Aslında yanlış olan bir taraf yok. Buradan karşıya atlıyor olacağız. Bakayım. Nice. Tekrar shortcut odamızdan en yukarı gidiyor olacağım. Her ne kadar <laughs> o oyunu 2-3 kez yani bu bölgeni gezmiş olsam da ben de açıkçası gördüğünüz gibi çok rahat yolumu bulamayabiliyorum. Unuttuğum şey oluyor. Şuraya daha sonra gelsek de olurdu aslında. Ben sadece yukarıdaki mekaniği çevirdiğimizde acaba gelemez miyiz diye düşündüm. Ben asansör boşluğundan buraya çıkıyorduk diye hatırlıyorum. Asansör boşluğundan bambaşka bir yere çıkıyorduk diye hatırlıyorum. O biraz nasıl diyeyim? Biraz afallattı bizi. Hop. Burayı biliyoruz zaten.
Şimdi şurada bir tane daha merdiven var. Bizim şu soldaki geldiğimiz merdiven, bu merdiven bir üst şeye çıkıyor. Bir üst katmana diyeyim çıkıyor. Şöyle ki yavaş yavaş tin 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 ilerliyorum. Yine joystick'im yüzünden aşağı düşmek istemiyorum. Hop. Şimdi bunu çevireceğiz. Çevirmemizle birlikte aşağıda aslında merdivenler vesaire yer değiştiriyor gibi düşünebilirsiniz. Ve biz de bir nevi yükseliyoruz. Yükselmekle birlikte karganın olduğu yere geldik. Bam. Aynen. Guidance rune'unu almış olduk buradan. Hop. Şöyle gidelim. Şimdi. Sen yukarıdasın. Burada bir tane daha flip flop'umuz var. Ona gitmeye çalışıyorum şu an. Şuraya geldim. Bu flip flop'larını almış olduğumuz bu brain fluid'ler bir yan karakterin quest'ini yapmak için aslında ihtiyaç duyduğumuz şeyler. O yüzden aslında bunları öldürüp lootluyorum diyebilirim. Aynı anda iki tane brain fluid taşıyabiliyor muyum emin değilim. Taşıyabiliyormuşum. Sıkıntı yok. Güzel, sevindirici. Sonra şuradan evet, şu aşağıda koşturan psikopatı görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Böyle bir sağa bir sola gitti kendisi. Hatta birkaç tane var şu an kendilerinden. Bakalım. Ölecek miyiz, öldürecek miyiz? Gel. Bunlar çok çok daha agresif olanlar. Hatta işte bir tanesi beni öldürmüştü, hatırlarsınız. Bırak beni. En sıkıntılısı da o işte ellerini savurarak geldiği hareket. Hani orada bam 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 bütün damage'ı yiyor insan. Yapılacak çok fazla bir şey olmayabiliyor. Şimdi burada aslında backtrack denilen aksiyonu alıyor olacağız. Yani nedir backtrack? Hani geldiğimiz yoldan tekrar geri dönüyor olacağız. Fakat dikkat edin, bu sefer yollar başka yerlere çıkıyor. Ve başka başka aslında erişebildiğimiz mekanlar ortaya çıkmış oldu.
Farklı farklı lootlar alacağız bu süreç içerisinde. Umarım ölmeden ilerleyebilirim. Çünkü diğer türlü tekrar buraya gelmek bir işkenceye dönüşebilir. Ne yalan söyleyeyim. Pıt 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 pıt. Tamam, okey. Sen oradasın. Orası bizim taramalı tüfekli amcanın evi. Okey. Önce şuraya bir gidelim. Buraları yaptım. Sen o zaman ölmemize gerek yok aslında o zaman. Okey, tamam. Sen olduğun gibi kal. Şimdi buradan esas amaç şu aşağıdaki yere gidiyor olmak. Orada bir tane alacağımız item var. Yeni bir shield alıyor olacağız. Shield'dı sanırsam, yani kalkandı. Öyle hatırlıyorum. Tamam, okey, burası buraya bağlandı. Şu kapıya giderseniz o kapı şu an boss kapısı. Artık oraya açılabilir oldu. Oraya normalde erişemiyorduk. Ama yükselmesiyle mekanın üzerine fare düşen yer aslında oraya çevrilmiş oldu. Şimdi atladığımı düşünmüyorum. Okey. Tam orası orada. Burası aşağı iniyor olacak. Kendim tam ne tarafa gitmek istediğime karar vermeye çalışıyorum da. Tamam, ben oraya inmek istiyorum. Okey, şuradan aşağı ineceğiz. Buradan şuna düşüyoruz. Cam basayım. Kendimi güvenceye alayım. Burası bizim kısa yolun olduğu yer. Şurada yine bir tane psikopat var gibi gözüküyor. Merhaba hocam. Sizi de öldürelim. Aynen bu merdivenlere gelmek istiyorduk. Aslında oraya da şuradan gelebiliyoruz gibi gözüküyor. Gel bakayım. Pıt. Arkamdan takip ederler düşüncesiyle kalan düşmanları öldürüyorum yani. Pıt pıt pıt. Kendimizi garantiye alalım. Sonra başımız ağrımasın. Bam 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 bam. Bu yine değişik bir arkadaş. Bu yani hepten zır deli. <laughs> Bunu bağlamışlar. Evet, Loch Shield. Şimdiye kadar sahip olduğumuz tek shield şeydi. Wooden Shield'tı. Tahta kalkandı. Ben onu sattım diye hatırlıyorum. Tahta kalkandı. Tahta kalkana alternatif olarak oyunda bir de bu kalkan bulunuyor. Ama bu kalkan gerçekten şeydir. Hani başarılıdır diyebilirim. Yani bildiğim kadarıyla Arcane Damage'a karşı özellikle resistance fazla. Hatta bir bakalım. Buraya mı alıyorduk onu? Aynen. Tık tık tık.
Aynen. Dur. Dur, saldırma dur. Hop. Tık. Tık. Lan dur. Zıbam. Tamam, burası içerideki kısım. Şu item'i yukarıdan görmüştük ama lootlayamamıştık. Evet. Bu arkadaş bize psikopat saldırmaya çalışacak. Onu bir öldürelim. Buradan Underground Cell Key'i aldık. Buradan Quicksilver Bullets'ı aldık. Gayet güzel. Lootlamak istediğimiz hemen hemen her şeyi lootlamış olduk açıkçası. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Ya burası... Aynen tamam, burası diğer oda. Oraya zaten şu an buradan bir giriş yok. Evet, okey. Bam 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 bam. Burası oraya gidecek. Buradan da aşağıya hop düşüyor olacağız. Şimdi bunu aşağıya düştükten sonra ilk yapacağımız şey şu. Yukarıda lootlamış olduğumuz Brain Fluid'leri şu arkadaşa veriyor olacağız.
Is that you? Please, I need.
Kendisine Brain Fluid verdik.
Oh. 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 I'll have you know. That makes me.
Bize kendi kanını verecek.
I'm sorry.
Daha önce farklı farklı karakterlerden kanlarını alıp kullanmıştık.
Oh, don't I? <laughs> Oh, don't I?
Şimdi kendisine ikinci Blood Fluid'u ve Brain Fluid'u verebilmek için mekanı resetlememiz lazım. Mekanı resetlemek dışında da bizim alacağımız başka aksiyonlar da var. O aksiyonları da bir sonraki videoda alıp burada iki tane boss üst üste karşılaşıyor olacağız. Boss kapısını zaten göstermiştim. Bir sonraki videoda kalan aksiyonları tamamlayıp buradaki iki boss'umuzu aradan çıkartıyor olacağız. Orada görüşmek üzere.